kadar yaşıyor ama bir rahmani cinni dünyanın bir ucundan bir ucuna hemen oradan oraya gideyim dese üç saniye sürüyor.
Onların işleri ne? Böyle işe mi gidiyorlar?
Onların işleri ne abi?
Hastaneleri var mı?
Onların da mahkemesi var, doktoru var, hakimi var, savcısı var. Bu tür konularda büyücülerin de onların aleminde çıktığı mahkemeler bile var büyücülerin. Mesela sen birine büyü yaptırıyorsun değil mi? Ben bu büyüyü bozdurdum, sana da mühür vurdum. Utanç mührü dediğimiz bir mühür var. Mühürü vurduğun zaman kesinlikle kendi tarafına geçemiyorsan, geçersen de katlediliyorsun ya da mahkemeye çıkartılıyorsun. Seni oraya gönderen hocayı da mahkemeye çıkartıyorlar. Ya karşılık vereceksin ya da katledileceksin. Ki ben şunu yaşadım. Bir bayan geldi Kütahya'dan bana. Sıkıntılar olduğunu söyledi. Ben aşık cin musallatı olduğunu anladım. Biz vücuda girdiğimiz zaman direkt gırtlağa çekip konuşturmaya meyillendiriyoruz ki hani neden geldiğini öğrenelim. Kadının halası kadına büyü yapmış. Bundan sekiz sene önce. Bu kadınla bunları hiçbir şekilde konuşmadık. Kadına büyü yapmış. Kadın yedi senedir bu halde bak. Büyüyü yaptırıyor. Bir sene sonra büyünün etkisini görmeye başlıyor. yedi senedir de perişan halde. iki sene önce de halası ölmüş. Ondan önce de hoca ölmüş. Kadının bakımını yaptık. Biz tabii kadının vücudunda cinniyi dile getirip konuşturduk. Konuşturduktan sonra kadını dualarla geri hani kendine getirdik. Dedim ki abla ben sana bir şey söyleyeceğim. Öyle abi dedi. Senin dedim halan sana büyü yapmış. Yok ya dedi, benim halam yapmaz dedi. Dedim ki senin halan iki sene önce ölmüş. Kadın kaldı böyle. Ne oldu abla dedim. Nereden biliyorsun dedi. Dedim ki hiçbir şey hatırlamıyorsun değil mi dedim. Hatırlamıyorum dedi. Çünkü dedim bedendeki cinni o konuştu. Sen her şeyi unuttun. Ondan sonra bunun halası hocaya bir daha gidiyor büyüden sonra. Hocaya diyor ki ben bu kadına büyü yaptırdım. Bu kadın ölmedi, bir daha büyü yapacağım. Kadına büyüyle gelen cinniler kadına aşık oluyor. Kadını korumaya alıyor. Benim de şey yaptığım zaman, bakımı açtığım zaman gördüm bunu ve benim ona zarar vermeyeceğimi bildiği için bana karşılık vermedi. Eğer ki başka şeytani ya da kendini bilmeyen biri olsa direkt saldırsa çok kötü bir şekilde çarpar. Ağır bir musallattır bu aşık cin musallatı. Öldürmeye kadar götürür. Yani öyle herkesin bildiği aşık cin musallatı öyle değil. Ben bir gün sizi karşılaştırayım cin musallatıyla, görün neler oluyor. Ondan sonra hocaya tekrar gidiyor. Kadın ölmüyor. Musallatları kadına aşık oluyor. Kadını korumaya alıyor. Hoca tekrar büyü yapıyor. Hocaya büyü yaptığını gördükleri zaman hocaya gidip öldürüyorlar.
Oo.
Hocayı öldürdükten sonra büyüyü kim yaptırıyorsa onu da öldürüyorlar.
Oo.
Ondan sonra geri geliyorlar. Bir daha da kimse dokunamadı kadına. E, yok, kurtulamadı.
Kurtulabildi mi kadın? Ne olacak peki böyle? Devam mı edecek hayatına öyle?
Aynen devam edecek. Tamam, yalan yok. Her şeye gücü yeten Allah'tır. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim diye başlıyoruz zaten. Ama aslında kadın da bundan bir yandan memnun.
Kadın bunun farkında yani.
Kurtulmak istemiyor.
Ha?
Telefonu koyduk böyle karşımıza, konuşuyoruz. Ben karşıdayım, o karşıda konuşuyor. Telefon havaya Yere düşüyor. Diyor ki bu adamla konuşmanı istemiyorum diyor.
Vay be.
İstemiyorum diyor.
Peki şöyle bir şey hocam. Daha önce bir tane video çekmiştik. Kadın bir tane cinle ilişkiye girdiğini falan söylemişti. Bir cinle bir insanın ilişkiye girmesi mümkün mü?
Mümkün.
Peki çocuk olması mümkün mü?
Kesinlikle mümkün değil.
Aramızda bir boyut farkı var ya bizim. Hani biz onları göremiyoruz.
Rüya.
Belki onlar bizi görüyorlar bilmiyorum ama hani bu ilişkiden bahsettiğimiz şey normalde insan insan arasında olan bir ilişki mi?
Hani
Yoksa rüya gibi bir şey mi bu?
aynen. Şimdi şöyle bir şey, ben çok olaylar gördüm. İşte bana cinniler gece tecavüz ediyor. İşte ben görüyorum an, e, babamın kılığında, abimin kılığında geliyor. Yok kardeşim, bu suistimal. Hiçbir cinni göz göre göre ayan beyan insan gibi gelip sana ilişki yaşayamaz.
Nasıl yaşayabilir peki?
Senin rüyanda yaşar. Sabah kalkarsın, fark edersin ne olduğunu. Ama bir bedenen gelip sana sahip olamaz. Ha şunu yapabiliyorlar. Mesela kadında musallat var. Erkek musallat. O an çıkıp başka birine gidiyor. Başka bir kadındaki musallat erkekse başka bir erkeğin vücuduna giriyor. O kadınla o adam birbirine yakınlaştırıp kendisi de o ilişkiden zevk alıyor. Bu var. Hiçbir şekilde bedene bürünüp gelip seninle birlikte olamaz. Hayvan bedenine girer. Hayvan gibi gözükür. Bir anda bir ışık hüzmesi olarak gözükür ama gece rüyanda gelir, seninle birliktelik yaşar. Kesinlikle katiyen çocuğun olmaz. Niye olmaz? Çünkü tamamen maddesel ve kütlesel farklılık var. Mesela onu diyenler, işte çocuğum var diyenler cinlerin eline düşmüş, itikatı, imanı zayıf insanlar. O da neden? Onları korkutup kendilerine çekip her istediğini yaptırabilmek için. Mesela soruyorum size, insan D N A'sına en yakın domuz, maymun, fare. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Hangisine insan spermi enjekte edersen ondan üretebilirsin?
Hiçbirine.
Hiçbiri.
Hiçbiri. Neden?
Çünkü kromozom farkı var.
İşte düşün, o bile canlı yeryüzündeyken boyutsal farklılıkta olan birinden de çocuğun olmaz.
Boyut farkı var.
Yalan. Hikaye.
Peki hocam, son zamanlarda sosyal medyada gezerken birçok hocaya denk geliyorum.
Hı hı.
İşte sizde şu belirtiler varsa musallat olma ihtimali vardır vesaire gibisinden.
Bir de şöyle bir şey ben de gördüm. Önüne bir tane su koyuyor. Suyun yanına üç beş tane yaprak, bir yazı koymuş böyle. Harf var üstünde de. Kız ismini söylüyor. Suya atıyor. İşte sende var. Açılırsa sende var. Kapanırsa sende yok.
Benim bahsettiğim şey mesela şu. Yazmışlar ki işte sabah kalktığınızda yorgunluk varsa, işte baş ağrınız varsa vesaire vesaire. Hani böyle bir on tane madde özetlemişler genelde.
Hı hı.
Ve bu maddelerin çoğu on insanın sekizinde var. Yani bu bir seçici bir özellik değil. Bir insan üzerinde böyle bir şeyin var olduğunu nasıl anlayabilir?
Şunu size söyleyeyim, daha ediyorum şunu kesinlikle. Türkiye'nin yüzde seksen beşi musallatlı, yüzde kırkından fazlası da büyüye maruz kalmış.
Bu çok yüksek bir şey değil mi hocam yani?
Çok yüksek. Bak iddia ediyorum sizi, bir gün nasip olursa buluşursak bir mezarlığa gidelim. Kıyıda köşede ne kadar mezarlık varsa üstünü böyle avucunuzla beş santim on santim kazın. Kesinlikle muska, kaşık, bebek, sabun, ip, Saç, kıl, tüy çıkar. Bizim uzaylı diye insanların uzaylı diye bildikleri var ya, hani uzaylı U F O diyorlar.
Evet.
İşte o da cinlerin ta kendileri. Yakında inecekler. Bekleyin, az kaldı. Kur'an ayetinde diyor ya, deve hörgücü gibi tepelerden akın akın inecekler.
Yani ne kadar bir süre var?
iki bin yirmi yediye kadar.
Ne olacak da peki inecekler bir anda?
Şimdi Zülkarneyn Aleyhisselam dünyanın etrafına tabaka ördü. Artık o ne seddi ne aşabilirler ne de geçebilirler. Kur'an ayetidir. Ama o seddi deldiklerinde Kur'an ayetinde diyor ki deve hörgücü gibi tepelerden akın akın inecekler. Yani dünyadan çıkmayacak cinniler. Bakın bütün U F O'ların tasviri yuvarlak, ortası aynı yukarı deve hörgücü gibidir.
Hmm.
Kur'an'ı anlayarak okursak aslında her şeyi yazıyor.
Vallahi ilginç ama bu zamana kadar dinlediğim
Herkesin kafasında soru işareti var mı yok mu?
Aynen.
diyorum ya.
Görse herkes dine dönecek ama görmediği için kimse bir şey diyemiyor.
Ya şu an bunları
Zaten
Emin ol, bakın emin olun, onları görsünler, onları ilah yaparlar. Bakın bunu aha buraya yazıyorum. Onları görsünler, korkudan ilah diye taparlar.
hocam o zaman Allah nasip etmesin.
seneye çok büyük olaylar olacak derken mesela seneye olan olayları bilebiliyorsun ya.
Hı hı.
Şu andan yılbaşına kadar olabilecek bir olay var mı bildiğin?
Yok öyle değil. Ya gelecekten, gaybtan kimse haber veremez. Ama şöyle bir şey var. Şeytani olarak yapılan planların hepsinden haberdar oluyoruz. Ya planlanmış olan olaylardan haberimiz var. Eğer ki söylersem zaten beni de içeri atarlar. O yüzden bu konuyu hiç açmayayım.
Mesela bu şu anda aklıma geldi ve gerçekten ezber bozan bir soru da olabilir. Mesela şimdi büyü insanı öldürebiliyor değil mi?
Evet.
Devletin çok yüksek makamlarında olan insanlar var.
Evet.
Ulaşamazsın. Suikast dahi düzenleyemezsin bu adamlara.
Siz onların korunmadığını mı zannediyorsunuz?
Yani
Yapılmadığını mı zannediyorsunuz?
Yani yapılıyor ama etki mi etmiyor?
mesela Trump'ın öyle bir koruması mı var yani?
Ya da Merkel'in.
Şuna şöyle söyleyeyim. Obama'nın reptilyan ırkı korumaları vardır.
Yani çok mu iyi? Biz şimdi bilmediğimiz için.
Yok. Yeryüzünde sürüngenimsi cinnilerin insan metaforuna dönüştürülebilen tek cinni varlık e, reptilyan ırkıdır.
Obama'nın korumaları aynı zamanda cin miydi?
Aynen öyle. Reptilyan ırkı dediğimiz uzaylı varlıkların, kimisi uzaylı diyor, ben hepsini cin diyorum ki cin yani. Oturup konuştuğunda da evet biz bir ciniz, cin ırkıyız. O yüzden böyle yaratılmışız diyor.
Mesela hocam üç bin tane askerden bahsetmiştiniz ya videonun ortalarında.
Hı hı.
Mesela hiç böyle hayatınız boyunca oturup böyle bir cinle sohbet ettiniz mi? Yani böyle karşılıklı böyle bir insan gibi. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasılsın falan gibisinden.
Tabii canım, ben araç kullandığım zaman ekseri e, dua ettiğim zaman getirir gelirler, otururlar. Müslüman varsa oralarda.
Zikre kulak verilir. O da gelir benimle beraber zikir çeker. Zikirden sonra muhabbet ederiz.
Yani bu şöyle bir şey ki hani biz dışarıya çıkıyoruz mesela, dışarıda yürüyüş yaparken tek başımıza kalıyoruz ama sen istediğin zaman istediğin yerde yanında bir arkadaş bulabiliyorsun.
Bir arkadaş bulabiliyorum.
İlginç.
Tabii.
Yani bunlar aslında çok kulağa inandırıcı gelmese de ama inanmamak, evet, aslında da inkar edemeyeceğimiz şeyler.
Aslını inkar edemeyeceğimiz şeyler.
Çünkü e,
Dinleyenlerin bazıları gerçekten senin e, psikolojik olarak rahatsız olduğunu düşünecek.
salladığını düşünebilir.
Bazıları o kadar hassas olacak ki bu konulara hemen kapatacak videonun buralarını bile izlemeyecek.
Ama her ikisi de bence doğru. Yani sallansa sallamaya çok müsait bir konu. Gerçek olsa zaten inandığımız din gereğince böyle şeylerin gerçek olduğunu biliyoruz ama ne seviyede olduğunu. O zaman sizi buradan kapatıyoruz. Artık bizde şu cin var mı yok mu bir bakalım.
Tamam.
Eğer varsa da
Evin içinden
Ee,
varsa da şey demiştiniz yani e, hareket ettirebiliyorum diye.
tabii.
Eğer öyle bir şey de yaparsanız ben kendi adıma çok şu an çok cesaretliyim.
Tamam.
Çünkü e, öyle bir şey harbiden yaparsa ben de burada samimiyetimle diyeceğim ki bak kolum kendi kendine hareket etti diyeceğim yani.
Tamam.
Mesela.
Tamam. Tamam.
O zaman buradan kapatıyorum.
Beni görüntülü mü arayacaksınız?
WhatsApp'tan direkt görüntülü arıyorum sizi.
Ayakta duracaksın, gözlerini kapatacaksın, yüzünü kıbleye döneceksin.
Kıble burası.
Kıble, kıble bu tarafta mı?
Ensin.
Hı hı.
Tamam. Şimdi nasıl yapıyorum? Telefonu karşıma koyuyorum. Koydum.
Tamam mı? Heh.
Tamam.
Ellerini yandan serbest bırak.
Tamam. Bıraktım.
Gözlerini kapat.
Kapattım.
Kabe'yi getir gözünün önüne. Sadece Kabe olsun gözünün önünde, kulağında bende olsun.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Eûzü bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Melik, Ya Kuddüs, Ya Selam, Ya Mümin. Bu adamın üzerinde büyü, muska, musallat, tasallut, herhangi bir varlık varsa, herhangi bir enerjiden gelen varsa, bırakın. Bismillahirrahmanirrahim. Aç al şimdi. Eğer ki sende musallat olsaydı seni var ya böyle aynı fırtınada e, rüzgara kapılmış bir ağaç gibi sallardık böyle omuzlarından böyle var ya tutamazdın kendini. Çatır çatır çekerlerdi.
Yani şu an bende bir musallat falan yok mu abi?
Yok yok.
Yok, Allah'a şükür. Peki şöyle bir şey var. Ben e, sen dua okurken alttan böyle bir enerji yüklenmesi gibi böyle bir şey yaşadım. Bu psikolojik mi yoksa senin okuduğun bir şeyle alakalı bir şey mi? Bir de gözümün sol tarafı çok yoğun bir ışık vardı. Burası böyle bembeyaz, böyle nasıl diyeyim, gözümü ampul tutuyormuşsun gibi. Yani şuradaki ışıklardan bahset. Bayağı bir gözüm çok aydınlıktı, bir gözüm karanlıktaydı. Belki psikolojiktir, bilmiyorum.
Şimdi şöyle bir şey, biz duaları okuduğumuz zaman duaların çok büyük kalkan etkisi var. Allah'ın isimlerini okuduğun zaman senin vücudunda en zayıf noktan nereyse Müslüman cinniler oradan etki etmeye başlıyor. Kavga mı yapıyorsun sürekli kızlarla, pek anlaşamıyor musun?
Evet, biraz anlaşamıyorum. Ya kavga değil de e...
Anlaşamıyorsun, yalan yakaladın mı çıldırıyorsun.
Evet hocam.
Ondan sonra bir anda kestirip atıyorsun ve güvenin kırılıyor. Bütün kadınlar böyle sanıyorsun da değil. Biz erkekler hepimiz böyle de olmadığımız gibi onlar da hepsi aynı değil.
Bu adam ne zaman diz- dize gelecek?
Vallahi fal bakma gibi bir lüksiyatım yok. Ben sadece geçmişten yaşadıklarını söylüyorum.
Hmm.
Ama geleceğe Allah bilir. İyi bir falcı arkadaşım var. Seansı iki yüz T L isterseniz ne varsa yalana gerek yok.
<laughs>
Yani bize de bunu söyleyenler cinniler. Niye senin hakkında konuşuyorum? Senin vücuduna gönderdiğim cinniler senin bilinç altında yaşadıklarını da bana anlatıyor.